Bugün de yirmi dört Nisan ve şirketimizin çok önemli bir gün çünkü taşınıyoruz.
Şu anda e, E F G İstanbul Securities'in e, eski binasındayız. E, Data Center halen e, eski envanterleriyle birlikte şu anda faal durumda çalışıyor. Eski binada tüm kullanıcılar şu anda gördüğünüz gibi eski P C'ler, eski envanterler e, halen e, eski lokasyonda. E, bu akşam itibariyle yeni lokasyona başarılı bir şekilde taşıma işlemi gerçekleşeceğiz.
Siemens büyük bir marka ve biz çok sorunsuz bir şekilde taşınmak istiyoruz. I T ağırlıklı çalışıyoruz ve hataya hiç tahammülümüz yok.
Siemens'ten en önemli beklentimiz, e, burası zamana karşı yarışan bir şirket olduğu için devamlılık, e, uptime'ın yüksek olması, problem çıkartmayan bir sağlam altyapı bizim için çok önemli. yedi çarpı yirmi dört, e, üç yüz altmış beş gün çalışabilen ve, e, uptime'ı belki sıfır nokta beş tane dokuz olacak şekilde her an ayakta kalacak bir sistem odasını dizayn etmelerini ve çalıştırmalarını bekliyoruz.
Bizim e, hem kendimizin hem S P K'nın hem de bağlı bulunduğumuz grubun standartlarına uyabilmek için yaptığımız bir çalışma. E, çok büyük faydası olacağını düşünüyorum.
Yaklaşık e, bir e, iş günü içerisinde hem data center envanterlerini, ekipmanlarını hem de son kullanıcı P C ve envanterlerini taşımayı e, ve tekrardan kullanılabilir noktaya getirmeyi düşünüyoruz. Siemens Kartal Kampüs'te bir olağanüstü durum merkezi oluşturduk müşterimiz için. Çok kritik gördüğümüz bazı uygulamalarının yedeğini Siemens Kartal Kampüs'te tutuyor. Dolayısıyla e, kritik olarak gördüğümüz nokta bu. E, bir problem oldu ve pazartesi çalışmak durumundalar. E, sabah erken saatlerde Kartal'a gelip bu çalışmalarını Kartal'dan devam edebilir noktadalar.
Umarım ihtiyacımız olmaz ama orada öyle bir center'ın olmasını düşünmek bile yeterli.
Şu an saat yedi buçuğa üç var. E, işte üç dakika sonra startı vereceğiz. İnşallah her şey iyi başlar, düzgün gider. Öbür tarafta da her şeyimizi yine bu şekilde çalışır halde tutarız. Herkese kolay gelsin diyorum.
Cuma akşam üzeri saat on yedi on yedi otuz gibi biz bu çalışmalara başladık. Pazar günü saat on üçte tüm kullanıcıları buraya teste çağırdık. Masalarına oturdular, tüm her şeyleri test ettiler, eşyalarını yerleştirdiler. Ondan sonra onlar evlerine döndüler. Pazartesi sabah saat sekiz itibarıyla kullanıcılarımız buraya geldiğinde hem data center'da hem end user açısından bakarsak kendi desktoplarında, clientlarında, masalarında çalışmayan herhangi bir sistemimiz yoktu. Bence proje hedefine ulaştı ve gayet problemsiz bir şekilde artık yeni yerimizde yaşıyoruz.